O değil de ben çok acıktım ya. Bizim tabaklarımız nerede?
Önce bir girişimizi yapalım, konuşacağız bu konuları.
Ay. Karnım da zil çalıyor.
Evet. 1 milyon abonen hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, senin de 1 milyon abonen hayırlı olsun. Sen 1 milyon 1 aboneye sahipsin.
Teşekkür ederim.
Bir kişiyle geçtin beni.
Doğru. Teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim, ne demek.
Bugün
Nice 1 milyonlara inşallah.
<laughs> Ah, inşallah efendim. Peki bir şey sorabilir miyim? Bugün burada toplanma amacımız nedir?
Hazır senin bel fıtığın patlamış, sinirlerine baskı yapıyorken, evde de boş boş duruyorken dedik ki böyle saçma sapan bir şeyler yapalım.
Heh, neden yapmayalım çünkü?
Neden yapmayalım çünkü yani?
<laughs> Aynen öyle.
Çünkü yok, çünküsü yok.
Nedir burada bir saymaya kalksak ne var masamızda?
Kerpemeten, yani kerpeten.
<laughs> Peki.
Kerpeten değil mi bu?
Kerpeten.
Tamam. Pipo, yani pipet.
Tamam.
Dur, buna ne demişti? Tornavida. <laughs> Bir tane adam, adını söylemek istemiyorum. Tornavida demişti.
Peki.
Tornavida. Düz ha. Yıldız değil.
Tamam.
Bunu İngilizler bilir. İngiliz anahtarı bu.
He.
Türkler ya da Hindistanlılar, Araplar, şunlar bunlar bilmez.
Doğru.
İngilizler bilir yani.
Bu bir Angry Bird.
Bu da Angry Bird. Tabii. <laughs> Yani pastaları batırıyorum buna.
Pasta süsü olabilir.
Böyle sonra <laughs> yiyorum.
Peki. Çekicim var.
Evet. Bununla sinirlenirsem yok, şaka şaka. Bununla da iyi.
Kafayı vurmak falan ya.
Kafayı vurmak yok.
Bunda ağzını kapatabilirim.
Bu şey. Evet ama rujum bozulur. Bunu genelde böyle tuvallerde falan kullanıyorlar ki boya yapınca boya yapışmasın.
Aa.
Kağıt banttır bu.
Ne güzel söylediniz.
Evet.
Bu?
Kapak.
Bu da sana kapak olsun. <laughs> Bu anı bekliyordum da. Peki, şimdi size bambaşka bir soru sormam gerekiyor hanımefendi.
Bu da aslında ölçüm kabım benim ama senin elinin girebileceği en büyük şey bu olduğu için bu evde bunu karıştırma kabı yaptık.
He, peki. Burada da belli ki kağıtlarımız var. Peki bunların bu masada bulunma amacı nedir? Manasız görünüyor birazcık da.
Şimdi biz çok acıkmadık. Çok acıktık. Şaka şaka. Şey. Bir tane videodan Gördüğümü söyleyelim mi? Bir tane videodan gördük Lele. Dedik ki biz neden başka bir versiyonunu yapmıyoruz? O yüzden yanımıza Nesquik aldık. Buralı... Aa, marka veriyor muyduk?
Yani vermemeliyiz mi?
Ha.
Bilmiyorum ki, veren de var vermeyen de. Neye göre vermiyorsun?
Çikolatalı yuvarlak toplardan aldık.
<laughs> Tavşan buk.
Şey aldık. Bebe püsküviti aldık.
Peki.
Bir de neydi o? Soslu çerez aldık işte.
Tamam.
Bunları yemeye çalışacağız. Aslında ben dedim ki makarna mukarna yapalım da kova burcu olunca yanındaki dinletemedim.
Uzamasın dedik mevzu.
Aha.
Yani peki he şey mi?
150 bin like'a farklı versiyonları da gelir.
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 Buradan şansa çekiyoruz. Hangi alet denk gelirse onunla yiyor muyuz?
Ama önce tabağımızı getirelim.
Peki.
Nerede? Çok mu uzağa koydun? Getirmedin mi?
Yok, hiç burada değil. Şeyde, mutfakta. Bant çok manasız oldu ya burada.
Ne?
Bant ne alaka?
Kendisi çok eli boldur. 5 tane koymuş.
Tabii. Yani videoyu 3 yıl çekmeyelim diye bakacağız şimdi. Ne kadar sürüyor.
Böyle alınca gözüküyor muydu?
Güzelce karıyoruz, karıyoruz.
Karıyoruz.
Allah Allah.
Dudun dudun dudun. 1, 2, 3. Tornavida.
Abi bu ne?
<laughs> Oraya göster, oraya. <laughs>
Ne alaka?
Bu da sana kapak olsun. Kapak. <laughs> Ah.
Gerçi olur ha. Ben yine çat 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 basa basa yenirim.
Şöyle koydum.
Sende ne çıktı?
Kapağımı alayım canım.
Abi kapakla buna tek atarım ben bu arada.
Evet, ağzın kadar. Aç bakayım.
<laughs>
Tornavida. Ana da bu.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
<laughs> Ama bu olmadı ya. Bu batmıyor ki buna. Böyle yiyeyim mi ben bunu? Nasıl yiyeyim? Tadına bakmış oldum yine. Gerçekten sen çok hırslı bir insansın.
Hı. Hı. Hı.
Ben sana bakana kadar yuttun. Nedir? Kaybettik. Bu mudur?
Benim nenem derdi ki ağzı açılmalı mı gözü açık yermiş. Sen bana bakana kadar ben yedim bitirdim.
Senin nenenin diğer laf da var. Bir şeyde gönlü yok, mollacılık oynuyor. <laughs> Yorumlara yazsın. <laughs> Nokta nokta kısmını bilenler.
Karslılar biliyorsa yorumlara yazsın.
Ah.
Yut onları.
Abi. Ne kadar mutsuzum şu an ya.
Yiyeceksin. Yoksa ceza.
Hep gösterdin, reklam ettin bizi. <laughs> Bantla da git.
Malamat ettin. Abi Survivor mı çekiyoruz? Bantlayalım yakamızdaki şeyleri ya.
Bak al.
Sanki bebek bisküvisi deyince kimsenin de aklıma bu gelmiyor ha.
Harbiden başka bebek bisküvi markası var mı?
Var, Ülker var, Eti var. Ben Eti'yi seviyorum.
Hepsi cici bebe mi? Değildir. Eşit koy. 5'e 5.
Bu da 5'te tıkar ya. Süt mü koysak?
4'e 4 mi taksan alt birini gelin.
Peki çıkanları koyalım mı içine yoksa kalanlarla mı yarışalım?
Kalanlarla yarışalım ya. İyice sinir bozucu hale gelir belki.
Allah'ım. Hepsi çok zor, inşallah bana kerpeten gelir.
Ben İngiliz anahtarı çok istiyorum. <laughs> Şöyle ayarlayıp ayarlayıp bisküvi yiyeceğim.
<laughs> Gözyaşım pıt. Acıların kadınıyım.
Ne çıktı? Bir dakika, ne çıktı?
Bant.
<laughs> Ona nasıl olacak o iş? Aha, yemin ederim isteyerek yapmadım ha.
Bunları keşke ortalasaydın. Sen yalancısın. Ben bunu kabul etmiyorum. İngiliz anahtarı dedin, onu çektin. Yeniden çekeceksin.
Yok.
Hiç kabul etmiyorum abi.
Vallahi.
Kabul etmiyorum.
Usta.
Kabul etmiyorum.
Kırmızı başlıklı kız.
Kabul etmiyorum.
Lütfen ya.
Kabul etmiyorum.
Vallahi. Yemin ediyorum salladım salladım çektim.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Kızım bununla zaten zor da bu ya.
Niye onu vırt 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 yapacaksın?
Peki bak, şu teknik var mı? Şöyle bir teknik var mı? Soruyorum.
Şimdi bir dakika dur dur, hayır.
Şuraya takıp şöyle kıvırma var mı?
Bir şey söyleyeceğim. Hayır. Direkt malzemeye dokunabilirsin. Tabağa dokunamazsın.
Bunu neticemizden verdik bu kuralı, değil mi?
Ama tabakla tutup havadan atıyorsun. Sen malzemeleri o ürünle tutman gerekiyor.
Peki tamam, ben sana güveniyorum.
Ben bantla nasıl yiyeyim?
O kadar umurumda değil ki.
Hadi başlıyoruz o zaman.
Batmıyor ki. Abi bir dakika ama sen tutuyorsun bisküviti.
Nasıl tutacağım?
Bisküviti tutma. <laughs> Hayır ya. Bir dakika.
Abi bu yapılmaz ki.
Kırıyorsun ya, kırıyorsun. Bunu ben kazanayım ne olursun. Parçalandı ki parçalarını yiyeceğiz. Tutmuyor ki ya. Hiç hayalimdeki gibi olmadı bu ya. Ben böyle düşünmedim ki bunu ya. Girmiyor bu, tutmuyor bu. He, lan açıktan başlayacağız da. Olmadı. Yapamadım. Ben ev aletleriyle yemek yemede yokmuşum. <laughs> Öküz gibi de dolduruyor ya. Çok özür dilerim. Öküzü keseriz ya. Bipleriz ya. Millete karşı ne kadar ayıp. Benim canım karıma burada coşku şey oldum hemen.
Millet püskürtün mü?
Bunları geri atar mısın ya?
Hayır, buradan çıkıp yemeğe gideceğiz. Karnım doydu bile.
İşin kötüsü benim de doydu. Nedir? Sıradaki çılgın yemeğimiz nedir? Tavşan boku. Ben açayım mı? Yardım etmemi ister misiniz?
Açamadım.
Şuradan çözeceğim ben. Az koy ya. Tamam o kadar işte. Oha. Aşkım. Eşit mi bu?
Bakayım. O zaman
Sanki... Heh.
sayalım o zaman.
Ne olur ben kazanayım artık ya.
Sayalım mı?
Hayır.
Allah ya.
Hep dişlerime yapıştı.
O kadar rahatsız ki. Bir de tuzlu fıstığın üstüne cici bebe, üstüne tavşan boku ya. İnatla da bunu söylemiyorum ama bak. Benden olur ha. 1 milyon aboneye özel marka söylemiyorum.
Kakaolu mısır gevreği. Kakaolu mısır gevreği bunun adı.
Ha, ha, aa.
Çekiç. <laughs> Pipet. <laughs>
Abi bu ne? Ben bununla yapamam ki.
Bene ne vardı ye.
<laughs> Bununla Nesquik nasıl yiyeyim? İttirebiliyoruz mu şöyle? Kaşık niyetine çakarım ben bununla. Oluyor mu o şekil? Sen ne yapacaksın böyle? Ne yapacaksın? Aha. Başladık mı?
Dur, eşit yapamadım. Önce bir ayarlama yapayım.
Abi bana ne? Aç lan. Allah'ım alamıyorum.
Düşürme. Düşürdüklerini de yiyeceksin. Yerden abi.
Yemin ederim kendimi geri zekalı gibi hissediyorum şu an ya.
Bir şey gelmiyor ya.
Nasıl? Sütsüz yenmiyor değil mi?
Hı.
Ben bunu neresiyle yiyeyim ya? Şu pasta süsü çıksa mesela buna tık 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 zeytin gibi yersin.
Hı. Olmuyor.
Hmm.
Hı, bu oluyor.
Ha, onun olur bak.
Tek tek uğraşıyorum. Bana zaman kaybettirdin.
Bu ne saçma bir şey ya. Biz ne yapıyoruz aşkım ya? Bu benim fikrimdi değil mi?
Hı hı.
O kadar belli ki.
Yapmayınca da cırlıyorsun.
Bu kısmı keseceğim. Allah'ım çok yoruldum. 3-0 çaktın ha. Bu sütsüz yenecek bir şey değilmiş ya. Bir de bu sanki eskiden daha güzeldi ya. Bunu bozmuşlar ha.
Hı. Valla.
Ay ağzımın her yerine yapıştı ha.
Ben mi döktüm hep?
Hı. Gerçekten ağzımdaki tükürük bezlerim tükürük salgılamıyor artık. Kurudu. Susacağım.
O kadar çirkin görünüyorsun ki. Nerede benim karım ya? Nerede benim minnoşum?
Kusacağım.
<laughs> Ya.
Saman tadı.
Harbiden saman gibi bu arada. Çok kötü. Ne oldu? Öğür, öğür, abone kasarız. Öğür yap. Allah'ım ya Rabbim.
Ay. Şöyle söyleyeyim, kazandım ama kaybettim yani.
Bu oyunun bir kazananı yok diyebilir miyiz?
Bak sütle olsa gerçekten yenilir kase kase de kuru kuru, hele bir de hepsini ağzıma tıktım dedim ya, tükürük salgılayamıyorum. Midem kalktı ya.
Peki neden bu kadar doldurduk?
Ay.
Gerek var mıydı? Ne olurdu bir eli de eşin kazansa ne olurdu?
İkisine de aynı koydum da.
Onu demiyorum ya ben. Bununla yiyemedim ki, ittiriyorum bununla, o kadar zorlandım. Bu tarafı daha iyiymiş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu senin tercihin.
Benim tercihim değil, çektik buradan.
Bana ne? Sen oradan çektin, senin Çekici bu sıralamaya koymasaydın o zaman.
Şanssız bazı seçimler yaşandı. Çekici bu sıralamaya bilerek
Keşke bu gelseydi sana da görseydin o zaman. <laughs>
onunla imkansız mı diyorsun ya? Bence batılırdı pıt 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 pıt.
Batmıyor.
Ne olur dökme dağından. Tamam inandım. Ne olur dökme.
Şey çatala gelmeyen yeşil zeytin gibi bu.
Döne döne geziyor. Evet.
Al bak sen de dene. Al.
Tek atsam ya şöyle. Evet, bu bununla olmuyormuş. Şöyle gagasıyla yerim.
Tek tek yerdin artık. Ay, bir saçma videonun daha sonuna geldik. Ben kaynanama gidiyorum.
Like atmayı unutmasınlar değil mi?
Görüşürüz.
Bu önemli bir bilgi diyorlar çünkü.
Bir efsaneye göre videoyu izleyip like atmayanların gece rüyalarına gulyabani giriyormuş.
Aman ben korkarım.
Tabii. Tabii. Ben öyle duydum.
Ben like atacağım.
Ben bilmiyorum. Duydum.
İyi iyi. Oldu. Kendinize dikkat edin. Olaylara karışmayın.
Ha, abone de olsunlar.
Abone olsunlar.
Abone niye olmasınlar ki?
<laughs> Abone olmak çok önemli.
Parayla değil ya. Sırayla da değil.
Yani 1 milyon nasıl devirdik? 2 milyon için.
Tabii canım.
İyi hadi gel tebrik edeyim, kapatalım mevzuyu.
Milyarlara inşallah. Dobloya satıyor musun? <laughs>
<laughs>
O zaman tschüss.